Çok şıksınız bu arada. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili öncelikle?
Sen her şeyi özetledin kardeşim. Daha ne söyleyeyim? <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ödüllere de layık göreceksiniz bildiğimiz kadarıyla. Konuyla ilgili yorumlarınızı da çok merak ediyoruz açıkçası.
Vallahi bana da bir ödül layık görmüşler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Esquire Dergi grubuna, tüm ailesine. Kendilerine başarılar diliyorum. Her ödül tabii ki biraz daha motive edicidir. Önümüzde yeni bir işimiz var. Abiye, yeni işimize, yeni dizimize bu motivasyonla, bu enerjiyle girmek hepimize iyi gelecek diye düşünüyorum.
Abi demişken de efendim çok konuşulacak bir proje. Özellikle Afra Saraçoğlu partnerliği ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Hikayemizi bekleyelim, görelim arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz.
Bir yandan da senaryo değişikliğine gidildi diye söylendi. Hani Afra Saraçoğlu'nun aileden birisi olacağına dair yazılar yazıldı. Özellikle bugün çıkan haberlerde. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Anlıyorum ki paralel senaryolar yazılıyor sizler tarafından. <laughs> Bunun konuyla alakası yok. <laughs> Bizim senaryoda henüz bir değişiklik olmadı.
Ne zaman efendim peki proje başlayacak? Çok kısa bilgi verebiliyor musunuz?
Biz bir hafta 10 güne çekimlere başlayacağız.
Hı hı.
Siz de herhalde Kasım sonunda inşallah ekranlarda göreceksiniz.
Okuma provaları nasıl geçti sizler için özellikle?
Güzel geçti.
Karakterden birazcık bahsedebilir misiniz? Ben arka arkaya soruyorum ama.
<laughs> Karakter geliyor, yavaş yavaş sana doğru geliyor abi. <laughs> Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey?
Var mı sorusu olan? Yok galiba.
Partnerlerin yaş aralığı çok konuşuldu yeni sezondaki dizilerde, filmlerde ama sizin de dizinizde, projenizde bu konuşuldu.
Evet. İşte onu hikaye izlediğiniz zaman anlayacaksınız.
Neler söyleyeceksiniz?
Çünkü hikayeye dair hiçbir şey bilmeden bu konularda fikir sahibi olmak bana enteresan geliyor. Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak oluyor.
Evet.
Hikayeyi bir görelim bakalım. Sonra bir daha karşılaşacağız nasıl olsa. Tekrar sorarsınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Kolay.